Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, bana diyor kimse sırtını dönemez ya. Sıkıldınız mı?
Yok yok anlat. Fevkalade güzel.
Peki insanoğlu nereye sırtını döner öyleyse? Hak ve hakikatten bahsediyoruz. Şimdi laf bağdaştıralım. Biraz evvel ne dedik? Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i gücendirdik dedik. Darılttık dedik. Lafı geri alalım. Gücendirdik. Tamam. Ha. Allah diyor ki bak iyi dinle, iyi dinle. Mevzu biraz ağır ama misaller açık. Bu tabire dikkat et. Sen diyor bana küfredersin.
Estağfurullah.
Öyle. Şimdi açık söyleyeceğiz. Burası sofeyi aşk, meydanı aşk. Ona göre konuşuyoruz. Sen belki benim Allah'lığımı da beğenmezsin. Öyle mi? Ben sana buna karşılık rızkını veririm. Sen küfredersin, sıhhatini bağışlarım. Sen nefsine zulmedersin, ben sana merhamet kucağımı açarım. Sen kendi imanını katletmeye kalktığın yetmez. Evladının imanını katledersin, Habibimi karşına dikerim, sen ona sırtını dönersen gayretime dokunur diyor Allah. Acaba anlatabildim mi ya?
Fevkalade güzel. Allah razı olsun.
Beşer Allah'ın Resulüne sırtını dönmüştür. Allah'a kimse sırt dönemez. Hayır dönemez. Ha. Döner misin? Sen benim sevdiğime, bugünkü örfün tabiriyle söyleyeyim. Benim sevdiğime pas mı vermiyorsun yani? Tenezzül mü etmiyorsun yoksa? Yoksa Arap ülkesinden geldi diye peygamber diye kabul mü edemiyorsun ha? Sırtını mı dönersin? Dönerim, sürterim dedi Allah. Beşer sürtüyor. Aç git bak. Dünya devletinin nereye gidersen git bak. Herkes harp içerisinde, darp içerisinde. Canavarları utandıracak gibi saldırıyor insanlar birbirlerine. Yalan mı?
Doğru.
Neden? Allah Resulüne sırtı ama öyle adam tanırım ben. Kiliseye gider mumunu diker, şöyle yapmasa, o putu hacı çıkarmasa Allah onu da kulluğundan azat etmeyecek. Şirk içerisinde bilmiyor zavallı, böyle yapıyor. Mühim değil. Oraya gitse elini de gene böyle yapsın. Ya Rabbi dese bir kere hidayetime ulaştıracağım diyor.
Bir kere dese hidayeti bulaştıracağım. <clears throat> Onda Rabbi, Rabbil Alemin. Niye hor görüyoruz? Efendim bu kafir bu bir... Sen musaddık mısın ya? Kim kafir kim zalim onu bunu tasdik etmeye mi geldik biz dünyaya? Yok. Kur'an-ı Azimüşşan açık. Ya eyyühellezîne âmenû kû enfüseküm diyor Allah. Bak ilk evvela kendini diyor, kendini. İlk önce kendini. Bırak şimdi gemiyi kurtaran kaptan. Eğer biz inşallah kendimizi kurtarırsak, daha açık bir lisanla söyleyeyim, mesleğim benim bu ama ben bu söylediklerimi de manayı hakikatte amel edersem tesir edecek. Amel etmiyorsam, ben sabahtan akşama kadar konuşsam, siz de bir sene burada yemeden, içmeden, uyumadan dinleseniz, zerre kadar tesiri olmaz kardeşim. Bitti. Öz Türkçe.